İnsan vücudunun en büyük organı deri. Biz bütün zararlı maddeleri deriden atıyoruz, deriden alıyoruz. Yani havanın kirli maddelerini bile deriden aldığımız konusunda ciddi çalışmalar var. Oysa kıl kökleri insanların en işte ağır metallerin, toksik maddelerin toplandığı yerler ve işte terlemeyle, saunayla bunlar vücuttan dışarı atılıyor. Bunu herkes biliyor zaten. Bentoniti haftada bir kere vücut terapi bentoniti adında bir ürün var. Bu bentoniti alın, vücudunuzu haftada bir kere bile olsa tüm vücudunuzu 10-15 dakika ovalayacak şekilde sürün. Ondan sonra yıkanın. Ya bu deride bulunan, kıl köklerinde bulunan bütün zararlı maddeleri çok iyi mıknatıs gibi çekerek elimine eder. Derilerinizin, gözeneklerinizin açılmasını sağlar ve dolayısıyla vücudunuzun deriden nefes almasını sağlar. Zararlı maddelerin tekrar vücuda dönmesini engeller. Ağır metallerin en atıldığı noktalar kıl kökleridir. Bunlar da derinin gözeneklerinde mevcut.